Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size orijinal yayınlarından polinomlarla ilgili bir soru çözeceğim. Hemen birinci soruya bakalım. Px birinci dereceden bir polinom olmak üzere arkadaşlar burada yazan bilgiler bize verilmiş, P sıfır soruluyor. Şimdi bilgileri tek tek inceleyeceğim. Önce şuradayım. Px artı üç polinomunun iki x ile bölümünden kalan P, P birmiş. Arkadaşlar ne yapıyorduk bu tarz sorularda? iki x'i hemen sıfır eşitliyorum. Her iki tarafı ikiye böldüğümde x yerine ne yazmam lazım? sıfır yazmam lazım. Bu sıfırı arkadaşlar bu polinomda yazacağım. Unutmayın. X yerine sıfır yazarsam P üç eşittir ne oluyor? Kalan ne arkadaşlar? P, P bir şeklinde. Buradan şunu bulabilirim. Buradaki arkadaşlar üç ile kim eşit birbirine? P bir birbirine eşit deriz. Böyle bir bilgi. Diğer kalemimizi alalım. Karışıklık olmasın rengimizi. Px artı on polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan P, P beşmiş arkadaşlar. Hemen x eksi biri sıfır eşitledim. X gördüğüm yere ne yazacağım bu polinomda? bir yazacağım. Şuraya geliyorum. X gördüğüm yere bir yazarsam P on bir eşittir kalanımız neydi? P, P beşe. Bu ne demek arkadaşlar? on bir demek P beş demek. Yani P beşin değeri on birmiş. Şimdi bize P sıfır soruluyor. Sorunun başında bir bilgi daha var. Farklı bir renk kalem alayım önce. Px birinci dereceden bir polinomsa ben bu polinomu birinci dereceden olduğu için şu şekilde düşünebilirim. Şimdi P biri biliyorum üç. Hemen bunu yazalım. Burada arkadaşlar x yerine bir yazarsam a kere bir a. A artı b'nin cevabı ne çıktı? üç çıktı. Bunu şurada yazacağım size tekrar. E, P beşin on bir olduğunu biliyorum. Bunu da şöyle yazayım. X yerine görüyorsunuz beş yazıyorum. beş kere A. beş A artı B. Buradan ne çıkar? on bir. Şimdi arkadaşlar üstteki denklemi eksi bir ile çarparsam B'ler yok olacak. Çarpıyorum. Aşağıdaki denklemi aynen yazıyorum. Taraf tarafa topladığımda B'ler gitti. dört A sekize eşit. A buradan arkadaşlar iki çıkar. A iki çıkar ya, ben üstteki denklemi seçiyorum. iki artı B eşittir üç olduğu için B de buradan bir çıkıyor. Bizim polinomumuz ne arkadaşlar? Bakın burada yazmıştım. Px eşittir ax artı B ya. A'yı zaten iki buldum. B'yi de bir buldum. Görüyorsunuz. Polinom, aslında bizim bahsedilen polinomumuz Px eşittir iki x artı birmiş. Soru bize P sıfırı soruyor.
X yerine sıfır yazarsam iki kere sıfır sıfır. Bir daha arkadaşlar P sıfırın değeri bir olarak karşımıza çıkıyor. Güzel farklı bir soru çözmek istedim. Evet arkadaşlar, başka sorular da çözeceğim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın diyorum.